Merhabalar çocuklar. Biliyorsunuz ki geçen videomuzda çokgenler konusuna giriş yapmıştık ve çokgenlerin iç açıları, dış açıları nasıl bulunuyor bunu öğrenmiştik. Ardından köşegen kavramını, bir köşeden çizilen köşegen sayısını ve o köşeden çizdiğimiz köşegen sayısı, e, köşegen ile oluşan üçgen sayılarını öğrenmiştik. Bu videomuzda da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle düzgün çokgen kavramıyla başlayalım. Düzgün çokgen nedir? Kenar uzunlukları ve iç açıları ölçüleri eşit olan çokgenlere düzgün çokgen diyoruz. Yani nasıl? Şöyle, eğer bir yani bize verilen bir şeklin çokgen olduğunu sor- sorduğunda kenar uzunluklarının veya açısının hiçbir önemi yok. Yeter ki kapalı ve doğru parçalarından oluşan bir şekil olsun. Fakat düzgün dediği zaman neye dikkat edeceğim? Kenar uzunlukları kesinlikle eşit olmalı ve aynı zamanda iç açıları ölçüleri eşit olmalıdır. Yani buraya baktık. Burada nasıl bir şekil var? bir, iki, üç, dört, beş kenarlı, kenarları eşit, iç açıları eşit. O halde bu nedir? Düzgündür. Yani düzgün beşgendir. Geldik buraya. bir, iki, üç, dört kenarlı. dört kenarlı ise dörtgen. Bakalım düzgün bir dörtgen mi? Kenarları, pardon, açıları eşit, açı ölçüleri eşit. Kenar uzunlukları da eşit. O halde bu nedir? Düzgün dörtgendir de doğrudur. Evet, geldik buraya. İç açıları ölçüleri eşit. Kenar uzunlukları da eşitse bu da nedir? Düzgün kaç kenarlı? Altı kenarlı düzgün altıgen diyebiliriz. Evet. Şimdi geldik. Şuraya bir okuyalım. N kenarlı düzgün bir çokgenin N tane iç açısı olduğundan bir tane açısının ölçüsü buymuş. Şimdi bunu bir yorumlayalım. Ne demek istiyoruz biz burada? Ezber yapmayacağız. Evet. Baktım. Normalde ben N kenarlı bir çokgenin düzgün olmasının hiçbir önemi yok. Doğru mudur? Yani düzgün de olsa, düzgün olmasa da herhangi bir çokgenin iç açılarını bulmak istiyorsam hangi formülü kullanıyordum? N eksi iki çarpı yüz seksen diyordum. Örneğin on kenar deseydi N yerine on yazıyordum. sekiz deseydi sekiz yazıyordum. Doğru mudur? Peki N tane iç açısı olduğundan N kenarlı bir çokgenin bir tane iç açısını nasıl bulacağım? N eksi iki çarpı yüz seksen ile Bütün iç açıların toplamını buldum mu? Buldum. Peki bir tane iç açıyı soruyorsa ne yapacağım o zaman? Ben tüm açının toplamını kenar sayısına bölersem neyi bulurum? Bir tane iç açısının ölçüsünü bulurum. Şimdi geçtim diğer maddeye. N tane dış açısı olduğundan bir dış açısının ölçüsü üç yüz altmış bölü N'dir. Biz ne dedik? Bütün çokgenlerin dış açılarının ölçüleri neydi? Ölçüleri toplamı üç yüz altmış derece. Peki üç yüz altmış dereceyi neye bölersem ne bulacağım? Bir tane dış açı ölçüsünü bulacağım. Çünkü neden? N kenarlı bir çokgense N tane açısı olduğundan dolayı üç yüz altmışı N'ye bölersem bir tane dış açı ölçüsünü bulmuş olacağız. Şimdi bu öğrendiklerimizle ilgili birkaç örnek çözelim. Düzgün on ikigenin bir iç açısının ölçüsünü bulunuz diyor bize ilk soruda. Şimdi öncelikle bunu iki farklı şekilde çözmeyi göstereceğim. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle basitten başlayayım. Birinci yol. Şimdi ben ne dedim? İlk videomuzda, çokgenlerin ilk videosunda hatırlarsak. Bir iç açı ile bir dış açının ölçüsünün toplamı neydi? yüz seksen dereceydi. Mesela şöyle yani. Diyelim bu bir üçgen. Şurası altmış derece. Dış açısı kaç? O halde yüz yirmi değil mi? Çünkü burası doğru açı. Doğru açı olduğundan toplamı ne oluyordu? yüz seksen derece oluyordu. Bu bilgiyi hiçbir zaman unutmuyoruz. Şimdi düzgün on ikigenin bir iç açısının ölçüsünü bulmak istiyorsam, bir tane dış açısının ölçüsünü bulup bulduğumu yüz seksenden çıkarırsam ben iç açıyı bulamaz mıyım? Yani şunu demek istiyorum. Diyelim ki aynı şekilde bir üçgen diyelim. Bir üçgende bana şuradaki dış açıyı yüz otuz verdi. Ve bana dedi ki üçgenin bir tane iç açısı kaç? Yani şurası kaç? Ne diyeceğim o zaman? yüz seksenden yüz otuzu çıkarayım. Geriye ne kaldı? elli derece. O halde neymiş? Burası elli dereceymiş derdim. Doğru mu? Aynı taktiği burada uyguluyorum. Ne yapıyorum? on ikigen ya bu. Dış açıların ölçüleri kaç? Her zaman üç yüz altmış. O halde üç yüz altmışı on ikiye bölersem nedir? otuz derece değil mi? Yani bir tane dış açı, dış açısı kaç? otuz derece. O halde iç açısı ne olacaktır? yüz seksenden otuzu çıkaracağım. Ne oldu? yüz elli derece oldu. Şimdi ikinci yola geçtim. İkinci yolda ne yapıyorum?
Ne dedik biz? Bütün iç açıların ölçüleri toplamını açı sayısına bölersem bir tane iç açıyı bulurum, doğru mu? Yani neydi? N eksi iki çarpı yüz seksen iç açılarının toplamıydı. N yerine on iki yazdım. on iki eksi iki çarpı yüz seksen oldu. Yani on çarpı yüz seksen. O da neye eşittir? bin sekiz yüz derece. Yani on ikigenin iç açılarının ölçüleri toplamı bin sekiz yüz. Peki o halde düzgün on ikigen olduğuna göre bin sekiz yüzü on ikiye bölersem yüz elli çıkacaktır. Yani bir iç açısının ölçüsü ne oldu? yüz elli oldu. Aynı sonucu bulduk, aynı sonucu bulduk. Hangisi daha kolay? Bana sorarsanız birinci yol çok daha pratik. Evet, şimdi ikinci örneğe geçtik. Düzgün dokuzgenin bir dış açısının ölçüsü kaç derecedir? Ne dedik biz? Oldukça basit bir soru. Bütün dış açılar toplamı her zaman neydi? üç yüz altmıştı. O halde ne diyor? Düzgün dokuzgen diyor. O halde üç yüz altmışı dokuza bölersem ne oldu? kırk derece. Yani bir dış açısının ölçüsü neymiş? kırk. Hadi iç açısını da bulalım o zaman. Madem bu düzgün. Değil mi? Bütün iç açılarının tek tek ne olduğunu bulabilirim düzgün olduğuna göre. Bir tane dış açısı ne? kırk. Yani şöyle düşün. Dokuzgenin diyelim ki şöyle bir köşesi olsun şurası. Şöyle. Şöyle böyle devam ediyor diye düşünelim. Şimdi dış açısının ölçüsü ne? kırk. O zaman iç açısının ölçüsü ne olacak? yüz seksenden kırkı çıkardım. yüz kırk derece. Demek ki dokuzgenin dış açısı kırk, iç açısı yüz kırkmış. Evet, şimdi üçüncü örneğimize baktık. Bir iç açısının ölçüsü yüz altmış olan düzgün çokgenin kenar sayısını bulunuz diyor. Şimdi öncelikle nasıl bir, nasıl bir yol izleyeceğim düşünüyorum. Şimdi bir iç açısının ölçüsü yüz altmış ise bir dış açısının ölçüsünü nasıl buluyordum? yüz seksenden çıkarıyordum. Çünkü iç ile dışın toplamı yüz seksen. yüz seksenden yüz altmışı çıkardım. yirmi derece buldum. yirmi derece nedir benim için? Bir dış açısının ölçüsü. Şimdi bir tane dış açısının ölçüsü yirmi ise ben üç yüz altmışı yani toplam dış açıları yirmiye bölersem kaç tane açı olduğunu bulmaz mıyım? O halde ne yapıyorum? üç yüz altmışı yirmiye bölüyorum. Sıfırlar gitti. otuz altıyı ikiye böldüm.
Nedir? on sekizdir. Yani bu düzgün çokgenin kenar sayısı neymiş? on sekizmiş. Evet, şimdi dördüncü örneğimize bakalım. Kenar sayısı yirmi olan düzgün bir çokgenin bir iç açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Şimdi kenar sayısı ne? yirmi. O halde ne demiştim ben? Eğer dış açılarımın toplamı üç yüz altmış ise ben bunu ne yapıyorum? Kenar sayısına böldüğümde bir tane dış açı ölçüsünü bulabiliyorum. Yani üç yüz altmışı, dış açıların ölçüleri toplamı olan üç yüz altmışı yirmiye böldüm. Sıfırlar gitti. otuz altıyı ikiye böldüm. Ne oldu? on sekiz. Yani on sekiz derece. Ne dedim? Bir tane dış açısının açısının ölçüsü neymiş? on sekiz dereceymiş. Peki bana soruda neyi soruyor? Bir iç açısının ölçüsünü soruyor. İçle dışın toplamı neydi? yüz seksen dereceydi. O halde yüz seksenden on sekizi çıkarırsam yüz altmış iki derece bize bir iç açının ölçüsü olarak gelir. Evet. Beşinci soruya geldik. on sekiz kenarlı bir düzgün çokgenin bir köşesinden çizilen köşegen sayısı kaçtır diyor. Bunu e, çokgenlerin ilk videosunda öğrenmiştik. Çizilen köşegen sayısı, yani bir köşesinden çizilen köşegen sayısını neyle buluyordum? N eksi üç yardımıyla buluyordum. Yani kenar sayısından üçü çıkarırsam bir köşeden çizilen köşegen sayısını bulabiliyordum. O halde on sekizden üçü çıkardım. on beş. Demek ki on beş tane köşegen çizilebilir. Evet, altıncı soruya geldik. Bir iç açısının ölçüsü dış açısının ölçüsünün iki katı olan düzgün çokgenin kenar sayısını bulalım diyor. Şimdi bir iç açısının ölçüsü dış açısının ölçüsünün iki katı. Yani ben dış açıya x derece dersem iç açı kaç olacak? iki katı dediğine göre iki x derece olacaktır. Peki ben iç açı ile dış açının toplamını doğru açıdan kaynaklı olarak kaç biliyordum? yüz seksen derece. O halde iki x ile x'in toplamı yüz seksen derece olacaktır. Yani üç x eşittir yüz seksen derece. X eşittir her tarafı üçe böldük. altmış derece oldu. Yani bu ne? Dış açının ölçüsü. Peki bana burada kenar sayısını soruyor. Kenar sayısını bulmak istiyorsam üç yüz altmışı yani dış açıları ölçüleri toplamını bir tane dış açının ölçüsüne bölersem kaç kenarlı olduğunu bulamaz mıyım? Bulabilirim. Peki ne yaptık? üç yüz altmışı bir tane dış açısına bölersem Ne oldu? altı. Demek ki kaç kenarlıymış bu? altı kenarlıymış. Evet, şimdi yedinci örneğimize bakıyoruz. Düzgün on beşgenin bir iç açısının ölçüsü dış açısının ölçüsünden kaç fazladır diyor. Şimdi dış açısını bulmak istiyorsam ne yapıyordum ben? Toplam olan toplam dış açıları neydi? üç yüz altmış. Peki üç yüz altmışı kenar sayısına bölersem bir tane dış açısını bulurum. Peki bölüyorum. otuz altı iki kere var. Çıkardık. altmış çıkardım. Evet, ne oldu? yirmi dört. Yani bir tane dış açısının ölçüsü neymiş? yirmi dört. Peki iç açısını nasıl buluyordum? İçle dışın toplamı yüz seksen olduğundan dolayı yüz seksenden yirmi dördü çıkarırsam ne bulurum? yüz elli altı derece. Bu da bir tane iç açısının açısının ölçüsü diyelim. Bu da bir tane iç açısının ölçüsü. Soruda neyi soruyor? Soruda neyi soruyor dikkat ediyoruz. İç açısı dış açısından kaç fazladır diyor. O zaman ne yapıyorum? yüz elli altıdan yirmi dördü çıkarırsam iki, üç, bir kaç derece fazlaymış? yüz otuz iki derece fazlaymış. Şimdi sekizinci örneğimize bakalım. Şekilli bir sorumuz var. K L M N O düzgün bir beşgendir. O halde soru işareti kaç derecedir diyor. Şimdi öncelikle düzgün bir beş, beşgen olduğuna göre tüm kenar uzunlukları birbirlerine eşit ve tüm açılar, iç açıları birbirlerine eşittir. Şimdi öncelikle benim soru işaretiyle gösterilen yeri bulmam için şuna ihtiyacım var. Birincisi, şuraya baktığımda burada nasıl bir üçgen var? İkiz kenar bir üçgen var. İkiz kenar. İkiz kenarsa bu soru işaretinin hemen karşısındaki şu açı nedir? Soru işaretine eşittir. O halde ben şu açıyı bilseydim eğer, şu açıyı bilseydim eğer ne derdim? Üçgenin iç açıları olan yüz seksenden bunu çıkarırım. Bulduğum sonucu ikiye bölersem soru işaretini kolaylıkla bulabilirim. Demek ki benim neye ihtiyacım var? Beşgenin bir tane iç açısına ihtiyacım var. Nasıl buluyorum? Şöyle gidelim bu sefer de. Beşgenin iç açısının toplamı ne? N eksi iki çarpı yüz seksenden bulabilirim. N yerine beş yazdım. Yani üç çarpı yüz seksen. O da ne oldu? Şöyle dört, beş yüz kırk derece. Doğru mudur? O halde bir tane iç açısını bulacaksam eğer ne yapacağım? beş yüz kırkı neye böleceğiz? beşe böleceğim.
Şöyle yüz sekiz derece oldu mu? Evet. Demek ki beşgenin bir iç açısı ne? yüz sekiz. O halde ben soru işaretine, soru işaretine ulaşmak istiyorsam ne yapacaktım? Üçgenin iç açıları olan yüz seksenden yüz sekizi çıkaracaktım. Ne buldum? yetmiş iki. Demek ki şu iki açının toplamı ne? yetmiş iki. yetmiş ikiyi de ikiye böleyim ben o zaman. Ne oldu? üç kere var. altı, on iki, altı, otuz altı. Evet, neymiş demek ki? Soru işareti neymiş? otuz altı dereceymiş. Evet, şimdi bu videonun son sorusuna bakalım. Bir dahaki videomuzda bu arada artık dörtgenlere giriş yapacağız. Onu da söyleyeyim. Şimdi bir iç açısının ölçüsü yüz elli derece olan düzgün çokgenin çevre uzunluğu seksen dört santimetre olduğuna göre bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir diyor bizlere. Şimdi bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir diyor. Buna ulaşmam için öncelikle kaç kenarlı olduğunu öğrenmem lazım. Kaç kenarlı? Eğer buna ulaşabilirsem o zaman uzunluğunu çevre yardımıyla kolaylıkla bulabilirim. Öncelikle kaç kenarlı bunu bulalım. Nasıl ulaşacağım? Bir iç açısının ölçüsü yüz elli ise iç açı yüz elli derece. O halde dış açı ne olacaktır? Toplamları yüz seksen olduğuna göre otuz derecede dış açısı mı? Evet. Peki dış açıları ölçüleri toplamı üç yüz altmış ise ve bir dış açıya bölersem neyi buluyordum? Kaç kenarlı olduğunu buluyordum. Peki böldüm o zaman. Ne oldu? on iki. Demek ki neymiş bu? on iki genmiş. on iki kenarlı bir çokgenmiş. Düzgün bir çokgenmiş. Peki şimdi bana neyi soruyordu? Kenar uzunluğu. Bir kenarının uzunluğu. Buraya nasıl ulaşabilirim? Bana neyi vermiş? Çevresini. Yani tüm kenar uzunluklarını topladığında seksen dört santimetre bulmuş. Tüm kenar uzunlukları düzgün bir çokgen olduğuna göre birbirlerine eşittir. O halde seksen dördü nasıl, e, seksen dördü kenar sayısına bölersem neyi bulacağım? Bir tane kenarının uzunluğunu bulmuş olacağım. on ikiye bölersem ne diyebilirim? Ee, kaç kere var? yedi desek dört, elde var bir, seksen dört. Demek ki neymiş? Bir kenarının uzunluğu uzunluğu yedi santimetreymiş. Evet. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.